Kocaeli'den İstanbul'da müvekkiliyle görüşmeye giden Ufuk Cem Yanar isimli avukat, akaryakıt istasyonunda girdiği tuvalette ruhsatlı tabancasını unuttu. Kamera kayıtlarını inceleyen avukat, hemen arkasından tuvalete giren üç kişinin şüpheli hareketler sergileyerek olay yerinden uzaklaştığını gördü. Şikayette bulunan avukat, tabancasının herhangi bir suçta kullanılmasından korkuyor.
yüz on iki çağrı merkezine ihbarda bulunulmalıdır ki bundan sonraki süreçte atılı iddialara yönelik bir suç işlendiğinde e, suçtan beraat edebilmeniz adına bu işlemleri yapmanız gerekmektedir. Aksi takdirde üç sene dört sene süren yargılamalarda uzun e, telafisi güç, imkansız zararlar gündeme gelebilir. Türk Ceza Kanunu madde yüz kırk birde e, hırsızlık suçu olarak düzenlenmiştir. Bir kimsenin taşınır malını rızası dışında, rızası hilafına e, alan kişi, kendisine veya başkasına yarar sağlayan kişi bir yıldan üç yıla hapis cezası ile cezalandırılacaktır. Taşıma ruhsatlı silahlar e, büyük bir sorumluluk yüklemektedir ruhsat sahibine. E, öncelikle yani silahın ruhsat üzerindeki seri numarası e, bir suça karışıldığı zaman direkt ilk muhatap siz olacaksınız. Bu sebeplerle silaha çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani bir iki dakikalık lavabo süresince bile, süresinde bile e, telafisi güç, imkansız zararlar doğabilir. Yani silahın içerisinde mermi varsa silah alan şahıs orada birini öldürdüğünde, yaraladığında bunu ispat etmesi çok güç olabilir. Kasten öldürme suçu, kasten yaralama suçundan dolayı işlem görebilir, ceza alabilir.